Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Öncelikle sizleri bir tanıyalım.
Ben İlke Özkaptan, Muğla doğumluyum. Namık Kemal Üniversitesi İnşaat Mühendisliği bölümünü kazandım. Üniversiteyi bitirdiğim yıldan beri sektörün içerisindeyim.
İlke Mühendislik kimdir?
iki bin on altı yılında kurulmuş proje ve inşaat üzerine faaliyetler gösteren, merkezi Çorlu'da bulunan konut projeleri, fabrika projeleri, fabrika inşaatları yapıyoruz. Marmara bölgesinde, İstanbul'da, Çorlu'da, Çerkezköy, Ergene ilçesinde ve Tekirdağ'ın diğer tüm ilçelerinde hizmet vermeye devam etmekte olan firmamızdır. Üniversite yılları geçtikten sonra sektöre atılınca fabrika inşaatlarıyla başladım. Özel sektörde çalışarak, şantiye şefi olarak. Daha sonraları proje firmasında çalıştım. Daha sonraları kendi proje ofisimi açarak devam ettim. Firmamın açılışını iki bin on altı yılında yapmış oldum.
İlke Mühendisliği rakiplerinden ayıran nedir?
İlke Mühendisliği rakiplerinden ayıran doğru çözümler üretmek. Her proje birer kendine özgü spesifik projedir. Her proje kendine özgü çözülmesi gerekir. Bizim yaptığımız da budur. Her projeyi koşulları altında, talepleri altında ele alıyoruz. Talepler doğrultusunda projelendirip uyguluyoruz. En uygun maliyet, en kaliteli sistem ne gerektiriyorsa müşterilerimizin özel spesifik isteklerini de karşılayarak en hızlı şekilde çözümler üretiyoruz. Dürüstlük ve kaliteden ödün vermeden İlke Mühendislik olarak hizmetlerimizi sürdürüyoruz.
İlke Mühendislikten hizmet almak isteyenler size nasıl ulaşabilir?
Müşterilerimiz İlke Mühendisliğe web sayfamızdan ulaşabilirler. Instagram, Facebook sayfalarından ulaşabilirler. Merkez ofisimiz Çorlu'da, Vakıflar İş Merkezi'nde dördüncü katta bizlere ulaşabilirsiniz.